Orada. Tam bak orada. Çok güzel birisi. Çok, çok dünyanın en güzeli.
Ben inanıyorum tabii o
Şuraya karşı dünyanın en güzelini getirseniz onunla kıyas bile olmaz.
Oo,
O çok güzel. O çok güzel. Onun üstünde bir nur var.
ne var?
Bana dua ediyor.
nur var diyor.
Elini açmış. Bana gel diyor buraya.
Ben seni iyileştiğinde tekrar kursuna götüreceğim. Sen onu orada göreceksin, tamam mı?
Orada.
Hı hı.
Orada. Orada. Sakın ayrılma diyor.
Ya, sakın ayrılma kursundan diyor sana.
Okumazsan bitersin diyor bana.
Bak, duyuyor musun?
Bak. Tamam.
Gözlerim çıkarıp ona bakmak istiyorum.
Ne kadar güzel şereflenmişsin sen.
Peygamber Efendimiz'i görüyor
Onun tansiyonuna falan bakmam lazım.
Neymiş isimleri oğlum, bir daha söyler misin?
Birincisi ismi Ebu Bekir, ikincisi ismi Muhammed, üçüncüsü ismi Süleyman Hilmi.
Ne diyorlar sana?
Buraya yarın seninle bizim bir işimiz var.
Tamam.
Bırakın diyor, gideceğim çağırın. Abla biraz tansiyona baksana. Sen gel abla sen bak.
Ne olur kadar baksana. Ben onun yanlarına gitmek istiyorum.
Ama şu an gidemem.
İsterseniz kolumu kesin.
Tamam, ben seni götüreceğim artık. Bak onlar seni ziyarete gelmişler. Geçmiş olsuna gelmişler.
Evet.
Selam olsun Allah
Sen biraz hastane
Evet.
Teala'yı ve onun Resulünü sevenlere. Selam olsun kardeşlerim. Videoda gördüğümüz bu tatlı kardeşimizin vefat ettiğini duydum. Allah rahmet etsin. Sevgili kardeşlerim, bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi görenler var. Gerek rüyada, gerek ayık iken, rüyada değilken. Evet, bizler de inşallah bu şerefe nail oluruz. Sizlere ben bugün inşallah Hazreti Hasan'ın, kurban olduğum Hazreti Hasan'ın, Hazreti Ali'nin oğlu Hasan Hüseyin var ya, oradaki Hazreti Hasan'ın bize Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kişiliğinden bahsedeceğiz. İnşallah fiziksel özelliklerinden. Hazreti Hasan bize bahsedecek, ben de size anlatacağım inşallah.
Hilye-i Şerif Hazreti Hasan naklediyor. Peygamber Efendimizin hilyesini çok iyi bilen dayım Hind bin Ebi Hale'ye Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin üstün vasıflarını sordum ve olduğu gibi belleyip hafızama nakşetmek için bana ondan bahsetmesini rica ettim. Bu isteğim üzerine dayım Hind bin Ebi Hale şöyle buyurdu. Resulullah Efendimiz yaratılıştan heybetli ve muhteşemdi. Mübarek yüzü dolunay halindeki ayın parlaklığı gibi nur saçardı. Peygamberimizin boyu ne çok uzun ne de çok kısa idi. Heybetliydi. Saçları kıvırcık ile düz arasıydı. Ne çok kıvırcık ne de çok düz. Onun arası. Şayet kendiliğinden ikiye ayrılmışlarsa onları başının iki yanına salar, değilse ayırmazlardı saçlarını. Uzattıkları takdirde saçları kulak yumuşaklarını geçerdi. Peygamber Efendimizin rengi esherul levn idi. Yani nurani beyazdı. Alnı açıktı, kaşları hilal gibi çatık kaşlı değildi. İki kaşının arasında bir damar vardı ki öfkeli hallerinde kabarır, normal zamanlarda ise gözükmezdi. Burunlarının üst tarafı biraz yüksekçe olup üstü inceydi. Mübarek burnunun üstünde onu yüksek gösteren bir nur vardı ki dikkatlice bakmayan kimseler peygamberimizi kartal burunlu zannederlerdi. Sakalı şerifleri sık ve gür, yanakları ise yumru olmayıp düz idi. Yanakları düzdü. Gözleri iriydi. Güzel bir buruna sahipti. İki omuz arası geniş ve omuz uçları kalındı. Saçları öldüğü güne dek siyahtı. Anlatılanlara göre yirmi tel saç dahi beyaz değildi. Omuzlarını döven saçları vardı. Güzel saçları omuzlarına hafif hafif değerdi. Göz rengi siyah idi. Kirpikleri sık ve uzundu. Açık alınlıydı. Saçları genel olarak ortadan ikiye ayrılmış vaziyette dururlardı. Kaşları hilal şeklinde ve sıktı. Ayrıca kaş aralığı birbirine ne yakın ne de çok uzaktı. Boyun kısmı açık ve güzel bir yapıya sahipti. Dişleri oldukça bakımlı, inci gibiydi. Kol ve pazu kısmı kalındı. Güçlü ve heybetli gösteriyordu onu. Göğüs kısmı iriceydi. Dedik ya, o her halükarda heybetliydi. Hem madden hem de manen.
Vücudunun bütün azaları birbiriyle uyumlu olup yakışıklı bir yapıya sahipti. Ne şişman ne de çok zayıftı. Karnı ile göğsü aynı hizadaydı. Göğsü ile iki omzun arası genişçe, kemik mafsalları kalınca, bilekleri uzun, el ayakları geniş, el ve ayakları kalın, parmakları ise uzunca idi. Ravi burada tereddüt ederek Peygamberimizin vasıflarını anlatan Hind bin Hale belki de parmakları kalınca idi şeklinde söylemişti der. Ayaklarının altı çukur kemerliydi. Düz taban değildi. Ayaklarının üstü ise pürüzsüzdü. Öyle ki üzerine su dökülse yağ gibi akar giderdi. Yürürken ayaklarını yerden biraz kaldırıp önlerine hafif eğilerek yürürlerdi. Ayaklarını ses çıkarıp toz kaldıracak şekilde yere sert vurmazlar. Adımlarını uzun ve seri atmakla beraber sükunet ve vekar üzere yürürlerdi. Yürürken sanki meyilli ve engebeli bir yerden iniyor görünümünü azlederdi. Bir tarafa dönüp baktıklarında bütün bütün vücutları ile birlikte dönerlerdi. Sadece biri seslendi mesela, kafasıyla dönüp bakmazdı ona, vücuduyla da dönerdi. Hem saygıdan hem ona olan hürmetinden. Rastgele sağa sola bakmazlardı. Yere bakışları göğe bakışlarından daha çoktu. Çoğunlukla göz ucu ile bakarlardı. Ashabı ile birlikte yürürken onları öne geçirir, kendileri arkada yürürlerdi. Yolda karşılaştığı kimselere onlardan önce hemen selam verirdi sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Hasan'dan naklettik kardeşler. İnşallah bizlere de onu görmek, o nur üstüne nuru görmek nasip olur sevgili kardeşlerim. Rabbim cümlemize uyanıkken, ayıkken, rüyadayken görmeyi nasip etsin Peygamberimizi. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin kardeşlerim. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Hayırlı videolar hazırlıyoruz. İnşallah abone olup bildirimleri açarsanız haberdar olursunuz. Bilmeyenler için de paylaşırsanız videoları hayra vesile olursunuz. Allah razı olsun. Allah rızası için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi ve ehli beytine salatu selam edin. İnşallah Fatiha okuyun kardeşlerim. Hayırla kalın. Allah'a emanet olun.